Selamlar. Volta elektrikli bisikletin pil kapasitesini arttırmak çok merak edilen konulardan biri. Daha önce batarya kutusunu açtığım bir video yayınlamıştım. Yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz. Özetle 30 tane 18650 lityum iyon pil barındırdığını ve oldukça kaliteli bir işçilikle hazırlandığını söylemiştik. Burada dikkatimizi çeken bir husus da batarya kutusunda çok fazla boş alan bulunduğu ve buraların köpükle doldurulmuş olduğuydu. Bu boşluklara ekstra pil koyarak kapasiteyi arttırabilir miyiz demiştik. Bu kutunun içine 20 civarı ekstra 18650 pil yerleştirilebileceğini söyleyebilirim. Ama öncelikle bazı bilgileri hatırlayalım. Volta VB1'in pili 36 volt gerilim ve 8.8 amper bölü saat kapasiteye sahip. Bunu sağlayabilmek için de 3.7 voltluk 18650 lityum iyon piller 10 seri 3 paralel olacak şekilde yerleştirilmiş durumda. Hesabı şöyle yapılıyor. Serileri topluyorsunuz, gerilimi veriyor. Yani 10 tane seri 3.7 volttan 37 volt toplam gerilim elde ediyoruz. Bu durumda 48 volt pil yapmak istersek ne yapmalıyız? Seri pil sayısını 13'e çıkarmalıyız. Paralel bağlananları topladığımızda ise bize akımı veriyor. Volta için bir pilin kapasitesi 2.9 amper. 3 paralel olduğuna göre 8.8 amper bölü saat kapasiteye sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. Amper olarak artırıma gidersek de onar onar serileri arttırmamız lazım. Yani 4 paralel için 10 tane daha pil eklemeliyiz. Bu sayede bataryamız 8.8 amperden 11.7 amper bölü saate çıkacaktır. Şimdi gelelim bu artırımların menzil ve hızı olan etkisine. Gerilimi arttırırsanız, yani 36 volt olan bisikleti 48 volt yaparsanız motora daha fazla güç gider. Yokuşları daha hızlı ve rahat çıkarsınız. Tabi motorunuzun da bu gerilimi desteklemesi gerekir ki 36 volt olan bir hub motor çok aşırı zorlanmadıkça bu gerilimi karşılayabilir. Uzun vadede ömrü kısalacaktır tabi. Motor yanında kontrolcü beyin ve ekran gibi diğer parçaların da 48 voltu desteklemesi şarttır. Volta VB1'in motoru açısından çok sorun olmasa bile beyin ve ekran, hatta far bile 36 volt ile çalıştığından bu arttırım sancılı olacaktır. BMS devresinin şarj adaptörünün de değişmesi gerekir tabi. Akımı arttırırsanız, yani 8.8 amper olan bisikleti 11.7 veya 14.6 amper bölü saat yaparsanız motora giden voltaj değişmez. Menziliniz artar. Yani 45 km giderken 60-75 km gitmeye başlarsınız. Motor zorlanmaz, ekran ve beyin içinde herhangi bir olumsuz etki oluşmaz. Adaptörü değiştirmeye gerek de olmaz ama şarj süresi uzayacaktır. Hemen kolları sıvamayın, o kadar kolay değil bu iş. Bu anlatacaklarımı özellikle piyasada her türlü hallederiz, uçururuz seni abi diyenlere karşı uyanık olmanız için anlatıyorum. Lityum iyon pillerin çok hassas olduklarına dair daha önce pek çok video paylaştım.
Öyle ki aynı fabrikadan aynı partide çıkan pillerin bile zamanla farklılaşması ve birbirlerini etkileyerek bozulmaları söz konusudur. Sizin bu batarya setindeki pillerin yanına koyacağınız yeni pillerin de mevcut olanlarla marka, model, kapasite, üretim yılı, rafta bekleme durumu, kaç kez doldur boşalt çevrimine girdiği gibi pek çok parametre açısından benzer olması gerekir. Bunlar sağlanmazsa ne mi olur? İlk günler her şey süperdir. Ama 10-20 şarjdan sonra uyumsuzluklar baş göstermeye başlar ve kısa süre içinde de çöküş gerçekleşir. Sonradan eklediklerinizi geçtim, mevcuttaki pilleriniz de bozulur. Tavsiye etmediğim net şekilde anlaşılmıştır sanıyorum. Peki ben ne öneriyorum?
Ne arıyorsunuz?
İki alternatif söyleyeceğim. Kullanımınıza bağlı olarak 2 ila 4 yılın sonunda pilleriniz verimsiz hale gelecek. İşte o zaman yeni 50 tane pil alırsınız ve batarya yaptırabilirsiniz. İkinci önerim ise yedek pil. Bütçenize göre 20-30 tane pil kullanarak mevcut pilden bağımsız bir pil yaptırabilirsiniz. Uzun yola çıkarken bu pili de yanınıza alırsınız. Öyle ki piyasada 5-6 amper bölü saat kapasiteli piller var. Fiyatları biraz yüksek ama bunlardan 20 tanesiyle 36 volt 12 amperlik batarya yaptırdığınızda mevcut menzilinizi 2,5 kata çıkarmış olursunuz. Bir kez daha uyarmak istiyorum. Piyasada laptoplardan çıkma pillerle batarya hazırlayan, kalem havya ile lehim yapan kişiler görüyorum. Ucuz diye bunlara itibar etmeyin. Şakası yok. Bombadan farksız olacaktır bu bataryalar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.